Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız ee, Can Akbulut, profesyonel modelci?
Nasıl görünüyorum?
Çok iyi görünüyorsunuz, onu soracaktım. Nasıl oluyor bu? <laughs> Gayet iyi görünüyorsunuz.
Allah orasını bilmiyorum ama siz de arka görüntünüze göre modeller hakkında konuşmaya başlayabiliriz.
Bravo, bravo. Buyurun sorularınızı alayım.
Estağfurullah. Benim anlatacaklarım var.
<laughs> Harikasınız. Buyurun dinliyoruz sizi. R C model nedir? Oyuncaktan farkı nedir? R C model.
<laughs> Yaygın kullanımıyla R C. Uzaktan kumandalı.
Yaygın <laughs> kullanımıyla yani evet İngilizcesiyle R C diyoruz.
Tabii. Tabii.
Buyurun.
Remote controlled, yani uzaktan kumandalı modellerin e, genel kısaltması.
Evet.
Ee, hani birçok insanın kafasında fikirler var. İlk önce de akla uçaklar gelir. Oyuncak arabalarla karıştırılır. Helikopterler vardır yeni piyasaya giren.
Hı hı.
Bunlardan bahsedeceğim.
Biraz şöyle mikrofonu önümüze alabilir miyiz şöyle?
Dilim döndüğünce. Tabii tabii.
Hı.
Şöyle alalım.
Evet.
Ee, esasında hani e, en sık rastlanan örnekleri şu anda arabalar. Uzaktan kumandalı model otomobiller.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha çok oyuncak bazında piyasada görebiliyoruz kendilerini. Fakat e, benim değinecek, benim değineceğim, benim anlatmak istediğim modeller bunlardan çok daha farklı, çok daha ciddi e, şeye sahip e, modeller, kapa- kapasiteye sahip.
Ciddi derken nerede, hangi alanlarda, bir hobi olarak mı kullanılıyor? Nasıl kullanılıyor?
Bu bir hobi ama çok teknik bir hobi.
Evet. Hı hı.
Teknik bir hobi olduğu için de bir takım sorumlulukları beraberinde getiriyor. Bu modeller sadece e, şey değil, hani oynayıp kenara kaldıracak modeller değil.
Hı hı. Hı hı.
Özveri istiyorlar, periyodik bakımları var e, ve eğer kullanırken yeterince sorumlu davranmazsanız ciddi yaralanmalara yol açabiliyorlar. Şimdi mantar gibi yayıldığı için oo, tabii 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 sadece boyutları ufak, bakımları daha kolay.
Yani gerçeklerinden çok ufak tefek farkları var anladığım kadarıyla. Hmm, evet. Evet.
Ee, bir ekibe ihtiyaç duyulmuyor çoğunlukla.
Hı hı.
Ee, insanlar hani artık ulaşabilmek kolay oldu. Ben e, on iki yıldır bu işin içindeyim.
Hı hı.
Aşağı yukarı beş altı yıl öncesine kadar bunlar e, çok şey modellerdi. Hani ulaşılmaz zor modellerdi. Sebebi ücretlerinden ziyade, e, etiketlerinden ziyade, hayır, idamesi zordu.
Pahalıydılar öyle mi? Hı hı. İdamesi zordu. Hı hı.
Ulaşabilmek zordu.
Hı hı.
Model adı zaten e, kit modelden gelir. Çoğu modeller e, kutudan şey çıkar, paramparça çıkardı eskiden.
Evet.
Artık oyuncaklarla karıştırmalarının bir e, esas sebebi de burada oluyor. beş altı senedir aşağı yukarı kutudan hazır çıkmaya başladılar.
Monte edilmiş halde çıkıyor öyle mi?
Monte edilmiş halde çıkıyorlar, demonte değil.
Hı hı. Ne kadar büyüklükleri?
Çok farklı.
Hepsi farklı olabiliyor.
Aklınıza geldiği kadar.
Hı hı.
Üçte bir ölçek bile var.
Hı hı.
Gerçek uçak e, boyutunun üçte bir ölçeğinde küçültülmüş model bile var. E, en yaygın kullanılanları bir bölü on ve bir bölü sekiz ölçekler yalnız uzaktan kumanda e, camiasında.
Hı hı.
Bunun haricinde e, şeyler de var.
Evet.
Hani e, çok çok daha küçük ölçekli olup da yine e, büyüklerinin özelliklerini aratmayan, kapasite sunabilen, e, teknik detaylık sunabilen modeller de var.
Hı hı. Nelere dikkat edilmeli e, model e, artık araba, uçak neyse fark etmez alırken, değil mi? Yani neleri aramalıyız? Hangi standartları yoklamalıyız?
Öncelikle e, ne istediğimizi bilmemiz lazım.
Evet.
Hani az evvel söyledim ya, oyuncaktan e, farkları en başta kutudan demonte halde çıkmalarıydı.
Hı hı.
Kullanıcıdan ciddi bir performans isteniyordu.
Doğru.
E, özellikle hani kurulum aşamasında yapılan yanlışlar Baştan müdahaleyle önlenebiliyordu.
Hı hı.
Şimdi kutudan kurulu geldikten sonra kullanıcıya bakım e, süreci düşüyor. Bakım sürecine yeteri kadar e, özen gösterilmezse, dikkat edilmezse bu sefer başa arıza çıkartmak oluyor.
Şimdi bakım sürecinden kastımız nedir?
E, tabii kutudan çıkan envai çeşit model söz konusu.
Kutudan çıktı. Hı hı.
Öncelikle şeylerden bahsedeyim. Hani en yaygın kullanılan otomobillerden bahsedeyim.
Evet.
Otomobiller e, iki farklı yakıt türüne sahiptir. Hani, e, mevzu açılmışken de modelcilik jargonuna değinmiş olalım.
Evet. Evet.
Patlarlı modeller içten yanmalı motora sahip modellerdir. Bunun yanında elektrikli modeller vardır.
Hı hı. Evet.
Elektrikli modeller çok ciddi bakım istemezler. Ee, daha rahat kullanırlar, daha ulaşılabilirler ve oyuncaklara daha yakınlardır.
Hı hı.
Ee, bunun yanında gelen şeyleri e, kullanım zevksizliğidir, e, handikapları, sürat açısından nispeten düşük kalmalarıdır nitro modellere göre.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Bu en temel haliyle e, şeydi, modelciliğin giriş basamağını oluşturan arabaların tanımıydı. Bunun üzerine bir tık çıktığımızda patlarlı modellere giriyoruz. Patlarlı model dünyası e, elektrikli modellerden çok çok farklı.
Evet.
Hem tabii hem <laughs> illaki illaki kendimde müptelası olunca kendimi kaptırıyorum, kusura bakmayın.
Gerçeğe daha mı yakın onlar? Daha bir gözünüz parladı o patlar modellere geçince. <chuckles> Rica ederim. Evet.
Ee, şeyler e, patlarlı modeller motorlarının yapısı itibariyle hem kurulum esnasında tecrübe isterler hem e, kurulduktan sonra rodaj denen normal e, otomobillerde bütün içten yanmalı motor cihazlarda olduğu gibi bir e, alıştırma periyoduna ihtiyaç duyarlar.
Hmm. Hı hı.
Bunun profesyonelce yapılması lazım.
Bir açmak lazım yani şöyle bir. Hı hı.
Kesinlikle. E, o konuda bir uzman yardımı alınabilse çok güzel olur. E, bunun yanı sıra
Neden, neyle, ne tür bir tehlikeyle karşılaşabiliriz ya da sıkıntıyla karşılaşabiliriz?
şöyle e, hani onu da bir küçük parantez açalım. Normal otomobil motorları dört zamanlıdır veya motosiklet motorları dört zamanlıdır. dört zamanlı motorlarda yağlama ve e, yakıt e, şeyi farklıdır.
Hı hı.
Farklı kanallardan e, motora ulaşır. İki zamanlı motora sahip modellerde ise durum biraz farklı. Yakıtla beraber yağ motorun içerisine ulaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim e, rodaj esnasında e, motoru çalıştırmamız için e, ciddi yağlama kapasitesine ihtiyacımız duyuluyor. E, rodaj esnasında e, modelin motorunu normalde olması gerekenden çok daha farklı ayarda çalıştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çalışmaması gereken ayarda çalışması için ısrar ediyoruz. E, bu halde e, tabii sağlıklı açılması için.
Hı hı. Bu açmak için yapıyoruz bunu değil mi? Hazırlama. Evet. Hı hı.
E, bu halde eğer yeteri kadar e, kapasiteli teknik donanıma sahip değilse modelci namzeti e, başta sıkıntı yaşıyor.
Hı hı. Peki bütün bunlar bayağı bir eğitim bu.
Tabii tabii.
Ee, terminolojisi farklı, kendine göre.
Tabii tabii. İşte diyorum ya hani ne istediğimizi bilmemiz en başta değinmek istediğim nokta o yüzden oydu.
Ha. Bence de çok doğruymuş, iyi bir noktaymış.
Oyuncak olarak alıp e, hayal kırıklığı satın alan bir kucak dolusu çok insan tanıyorum.
E, o yüzden peki acaba bunun bir eğitimi var mı ki önce onu alsak?
Modelcilerle irtibata geçmek lazım.
Harika. Hmm.
İnternetten siparişle veya ne bileyim herhangi bir e, yerden kutu halinde görüp aldığımız modeli bir bilene danışmadan kurmaya çalışmamalıyız.
Kesinlikle.
Birine yapabileceğiniz en kötü hediyelerden bir tanesidir. Birine alınabilecek en kötü hediyelerden bir tanesidir.
Doğru. Hı hı.
Model otomobil hele ki o tabii.
Hele bir çocuğa değil mi? Öyle model aldım sana, otomobil aldım.
İşte diyorum ya kocaman bir kutu dolusu hayal kırıklığı olur.
Hı hı.
Sabırsız da olurlar çocuklar. Hani bir an önce çalışsın, bir an önce e, yürüsün. Bir de yani astarı yüzden pahalıya gelmesi tam olarak bu hobide e, yerine cuk oturan bir e, tabir.
Hı hı.
Çünkü e, Kutusunu açtıktan sonra içerisinde karşılaştığınız ekipmanlar genellikle hani kutuda olsun da tamamlansın, hani yürüyor mu yürüyor e, diyebileceği nitelikte oluyor firmaların.
Doğru. Doğru.
E, Bunu bilmeden e, fiyatın cazibesine alınıp aldığınız e, model, satın aldığınız model aşağı yukarı e, araştırarak parça parça, ki model e, ayağa kaldırma işlemine toplama denir.
Hı hı.
Yine modelcilik jargonunda.
Hı hı.
E, Kendi topladığınız bir modele e, göre iki hatta üç katı maliyet söz konusu olabiliyor.
Anladım. Peki bu şimdi model diyoruz ama neredeyse işte birebir üçte bir ölçekli uçaklar varmış. Yani bu bayağı bir büyük bir şeylerden söz ediyoruz, öyle değil mi?
Da, tabii tabii. Daha otomobillerin bile hani başında değiliz şey itibariyle.
Bu peki bu ha otomobil e, iç aksamı iyi bilmek, tanımak gerekmez mi? Bütün araçların, bütün modellerin bu anlamda.
Benim modelciliğe girişim de aslında bir bakıma böyle oldu.
Nasıl oldu?
Ee, benim esas ilgi alanım, esas sempati duyduğum mecra binek otomobiller, taşıt teknolojileri.
Hı hı.
Motosikletler, uçaklar, helikopterler vesaire, bunların gerçeklerine ilgi duyuyordum. Daha çocuk yaşta.
Hı hı. Ama babanız dedi ki oğlum ağır git.
Ee,
<laughs> Önce bir modellerini bir öğren ondan sonra. Evet.
babam o konuda beni dizginlemez sağ olsun.
Dizginlemedi mi? Evet.
Ee, tabii o konuda e, daha çok kura...
Aldı size uçak aldı, yat aldı. Katar. <laughs> Ne yaptınız? Nasıl peki onu?
Bak, baktım ki pilot koltuğuna küçük geliyorum, o yüzden bana küçük bir şey lazım dedim.
Ha. <laughs> Güzel.
O bakımdan e, ölçekli modeller girdik hemen.
Güzel.
E, otomobillerin, özellikle model otomobillerin mekanik aksamları, e, kaliteli modellerin mekanik aksamları gerçek otomobilleri aratmaz. Gerçek yarış otomobillerini aratmaz.
Hı hı.
E, normalde trafikte e, her gün bindiğimiz, her gün kullandığımız araçların içlerinde, kaputlarının altında yer alan teknolojileri birçoğumuz yabancıyızdır.
Doğru, doğru.
E, hani katalogda bir şeyler okuruz, teknik verilere baktığımız zaman bir şeyler görürüz ama bunlar hani çoğunlukla
Bir buji biliriz, bir akü biliriz, bir karbüratör bir şeyler ama hepsi tabii <laughs> bilmiyor mu?
bravo. Çoğu kişi sizin kadar bile bilmiyor <laughs> kullanırken tabii.
<laughs> Evet.
Ee, bir şeyler görürüz. Bu gördüğümüz terimler pek sıcak gelmez, pek samimi olmayız. Hani orada var biliyoruz ama nerede deyince parmakla göstermek bir yarım saat sürer.
Hı hı. Hı hı.
Kabloları ararız falan. Ee, süspansiyon tertibatı çok basit gibi gözükse de esasen otomobil dinamiğinde çok ciddi e, ehemmiyet arz eden bir donanımdır.
Çok önemli değil mi? Çok. Süspansiyon tertibatı ne işe yarar Volkan? Mikrofonu bir alır mısın eline? <laughs> Yani ortalarda vızır vızır geziyoruz arabalarımızda ama ne işe yarar Volkan süspansiyon tertip, tertibatı arabada?
Tabii. Canlı örnek.
Süspansiyon e, arabada daha konforlu bir gidiş ve sürüş e, sağlayan sistemdir arabada.
Ne, korur herhalde, bir de arabayı korur galiba değil mi?
Tabii.
Arabayı da korur. Daha çok e, girilen çıkılan çukurlarda ve e, ter, şey tahribatlı yollarda arabanın daha az zarar görmesini sağlayan bir sistem arabada bulunan.
Hmm.
Bravo. İşte bu bakış çok güzel.
Bravo.
Çünkü bu tam olarak e, benim şikayet ettiğim bakış. Ar- e, doğrunun yarısı. Bir de diğer yarısı var.
Hı hı.
Buz, buzdağının görünmeyen yüzü gibi.
Diğer yarısını da Akın'dan alalım dermişim. <laughs> Sen gülüyorsun orada Akın. Şaka yapıyorum. Diğer yarısı nedir?
O halde benden alalım.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Ee, şeyler, e, süspansiyon bileşenleri arabanın yola tutunmasını sağlar.
Hı hı.
Sadece konfor olarak bize yansır. Çok doğrudur. Kullanıcı tecrübesi bunu gerektirir. Ama e, Tekerleğin darbeyi emmesi için sadece tek aksta hareketi gerçekleşmez. Bu üzerine binen yükle beraber içeri doğru esner, sağa sola doğru bükülür.
Evet. Doğru. Doğru.
Tekerleğin bağlantı açılarına göre ileri geri kayar, hatta açı değiştirir.
Hı hı.
Bunların hepsi e, süspansiyon tertibatının yapısıyla alakalıdır ve e, hani otomobiller üzerinde bunun e, araştırmasını yapmak, bunun üzerinde e, deney yapmak, ölçüm yapmak çok zor ve çok maliyetli bir işlemdir.
Hı hı. Derecesi milim kaysa belki de kazalara sebep olur, öyle değil mi?
Kesinlikle, çünkü çok ciddi süratlere, çok yüksek devirlere çıkabiliyor bindiğimiz otomobiller.
Hı hı.
Hani saatte yüz yirmi kilometre çok e, belki şey değil ama e, birçoğumuz için ciddi bir sürat değil ama aslında e, son derece tehlikeli bir şey, e, sınır.
Hı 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 hı. Ee, siz dönmeyin, ben görüyorum buradan. Şöyle bir bakın dönün.
Tabii. Tabii.
<laughs> Orada gördüğümüz e, küçük bir e, jip mi o, ne bir model değil mi?
Jeep ta kendisi, ben yapmıştım.
Öyle mi? Sizin eseriniz mi?
Tabii. Tabii.
Peki kaç kilometre hızla gidiyor bunlar mesela bu ölçekte?
Ölçmedik. Göz kararı.
Göz kararı. Hı hı.
Saatte altmış kilometre geçtiğini söyleyebilirim ama.
Saatte altı yüz kilometreyi geçebiliyor. Peki bunların altmış, özür, <laughs> özür diliyorum.
altmış.
Ee, peki yarışları mı düzenleniyor bunların? Nedir bunların kendilerini gösterme ortamları bu araçların?
Tabii tabii. Ee, yurt içinde organizasyonlar tertip edilip e, belli gruplar, belli internet forumları aracılığıyla yarış organizasyonları da e, düzenleniyor.
Hı hı.
Bunun haricinde hafta sonu buluşmaları en sık e, iştirak ettiğimiz e, şeyler, organizasyonlar.
Hı hı. Nerelerde kendinize alan bulabiliyorsunuz bunlarla ilgilenebilmek için modellerle?
Maalesef o konuda ciddi bir sıkıntı var. Ekseriyetin bulabildiği alanlar boş sokaklar ya da tarla tapan.
Hı hı.
Pistlerin sayısı çok az. E, pistlere ulaşım imkanları da sınırlı.
E şimdi tarla tapanda da her şey gitmez, öyle değil mi?
Tabii.
Yani her çeşit araba var.
O yüzden jip.
O yüzden jip diyorsunuz.
Tabii.
Off-road gidiyor ha?
Tabii. E, pist aracı, pist modelleri çok şey değildir.
Evet.
E, sokak asfaltında dahi kullanmaya elverişli olmazlar çoğunlukla.
Hı hı.
E, altını sürter, altını vurur, e, aracı yoldan havalandırır ki saatte yüz kilometreyi geçebilen e, mevcut e, teknolojilerle daha da e, çok ciddi e, meblağları, çok ciddi rakamları e, görebildiğiniz, çok ciddi meblağlar harcayarak ürettiğiniz modellerin yoldan uçarak sağa sola çarpması, parçalanması an meselesi oluyor.
Hı hı. Doğru. Evet.
Keşke sağa sola çarpıp parçalansa, bir de birisine zarar verdiğin zaman, kendinize zarar verdiğiniz zaman bu çok daha fena oluyor.
Bence o konuda uyarıda bulunmamız gerekiyor değil mi modelcilere?
Tabii tabii.
Yani her alanda, özellikle çocukların.
Ha, bu ciddi bir sorumluluk tabii. Ee, az evvel e, yarım kaldı. Hani söylemeye çalıştığım şey, otomobillerin süspansiyon tertibatında tekerleklerin e, hangi açılarla çalışacağını, üzerlerine nasıl yükler bindiğini en rahat gözlemlediğimiz e, mecra bu modelcilik mecrası.
Hı hı.
Çünkü otomobillerin üzerindeki bütün teknik ayarlar birebir gerçek araçlarda da e, söz konusu oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Herhangi bir bakım eksikliğinde, herhangi bir sıkıntıda ne olacağını hiç olmazsa e, karşılaştırması açısından sürücü adayının e, daha çocuk yaşta edineceği bir modelle yapacağı çalışmalar sayesinde çok ciddi bir fayda sağlayacaktır.
Hı hı. E, ne tür bir fayda sağlayacaktır gerçekten? Aslında oraya da getirmek istiyordum konuyu.
İşte arabanın tabii arabanın nasıl çalışacağını işte sadece kontağı çevirip e, pedallar ve direksiyon simidiyle olan e, münasebetinden ziyade perdenin arkasında, bu plastik kısmın arkasında, metal örtünün ardında neler olduğunu öğrenebilmesi açısından çok faydalı.
Çocuklarda mesela. Hı hı.
Sadece otomobiller için de değil bu. E, uçaklar için de, helikopterler için de e, benzeri şeyler geçerli. Çünkü onların da mekanikleri e, gerçeklerinden ölçekli küçültülmüştür.
Hı Birebir diyorsunuz aslında, değil mi?
Modellerin e, tabii tabii çoğu tertibat. Bazı şeyler vardır. Bazı hani ölçeğin getirdiği e, zaruri çözümler vardır gerçek hayatta kullanılamayan.
Hı hı.
Fakat bunun haricinde şeyleri birebirdir. E, teknik tertibatı birebirdir.
Hı hı hı.
Türbin motorlu uçak dahi var. Türkiye'de var hatta.
Türbin motorlu uçak dahi var.
Tabii.
Peki ilk başta bu işe başlamak için e, hangi ölçekte bir uçak edinmek lazım? Nasıl bir model edinmek lazım?
Her şeye başlarken olduğu gibi bunda da yavaş gitmek e, birazcık şeydir, e, evladır ilk planda. E, özellikle uçabilen modellerin verdiği zarar, e, verebileceği zarar potansiyeli çok daha yüksek kara taşıtlarına nazaran.
Neden öyle? Ne olabilir?
Şöyle söyleyeyim, orta boy bir akrobasi helikopterinin e, kanat çapı bir metreyi geçer.
Hı hı.
Pervane çapı bir metreyi geçer. E, pallerin malzemesi karbon fiber. İçerisinde çelik tel vardır. E, karbon fiber sanki yeteri kadar tehlikeli değilmiş gibi bir de içerisinde çelik tel vardır.
Hı.
E, daha esnek olması e, adına. Bu aletin bu bir metrelik, bir metreden fazla e, çapa sahip olan palleri iki bin e, devir dakika gibi bir şeyle döner.
Hı hı.
E, bir devirle döner. Böyle bir cihaz başlı başına yetişkin bir insanı yaralamaya çok müsait.
Biçici gibi dolaşıyor ortalıkta yani. Doğru.
Kesinlikle ve bu e, teknolojiyle saatte yüz kilometrenin üzerinde e, süratlerde seyrediyor.
Evet.
Ve manevralar esnasında yerçekimi kuvvetinin on katı kadar gravitasyona maruz kalabiliyor.
Hı hı.
Helikopter akrobasisinde özellikle çok ciddi ani yön değişimleri söz konusu. Ki zaten hani helikopteri e, mümkün olduğu kadar e, uçurmayı değil, düşürmeyi öğretmeye çalışmak e, modelcilikte esastır.
Evet.
Çünkü en çok yapılan hata, yani binlerce lira harcayarak yaptığınız helikopter uçup gitmesi yine iyi.
Uçar gider mi o, kontrol edemez misin? Ne olur?
E, gözden kaybolması, çok gözden kaybolan model var. E, helikopter aman düşmesin diye heyecanlanarak kontrollerin oryantasyonunu karıştırmak, Allah korusun kendimize veya çevremizdeki herhangi birine helikopteri kurtarma manevrasıyla çakmaya e, sebebiyet verebilir.
Hı. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Bu çok ciddi bir risk. Bunun kesinlikle eğitiminin baştan verilmesi lazım.
Doğru, doğru.
Veya bu işi kaldıramayacaksanız, yeteri kadar özveri gösteremeyecekseniz hiç bulaşmamayı biz baştan tavsiye ediyoruz.
Doğru söylüyorsunuz. Peki akrobasi helikopteri dediniz. Başka hangi türler var? Ne amaçla kullanılıyorlar başka?
Akrobasi, veya şimdi şöyle e, ölçeklemek, şöyle özetlemek çok daha mantıklı. Modelleri ölçeklerine göre ayırdık ya biz.
Hı hı.
Çalışma tiplerine göre ayırdık.
Hı hı.
Ee, yakıt besleme sistemi veya elektrik. Bir de bunların yanında modellerin şeyi var, e, amacı var. Ölçekli hmm. olması mı? Yani gerçeğinin e, özelliklerini mümkün olduğu kadar barındırması mı? Yoksa performans ağırlıklı çalışması mı? İş makinesi gibi düşünelim.
Hı. Hı hı.
E, oto...
Performans ne için gerekiyor? Mesela hobi dışında. Ben de onu merak ettim aslında.
Az evvel söyledim ya, hani yarışlar düzenleniyor.
Onun da dışında, o da hobi. Mesela ne olabilir? İşte e, doğada bir arayış, belki bir tür peşinde gitme, bir kaybolan bir şeyi arama, öyle değil mi? Girilemeyecek yerlere bunlar girebilirler.
Aslında e, uzaktan kumandalı modeller, hani diyorum ya, son birkaç yılda hayatımıza çok yakinen girdi.
Mesela. Hı. Hı hı.
E, çok da böyle oyuncak gözüyle, hobi gözüyle bakmamak lazım.
Hı hı.
E, Heron e, şey yapıldı yakın zamanda, e, izleyicilerimiz aşinadır. E, gündem maddesiydi. E, casus uçaklar aslında uzaktan kumandalı modeller. Ta kendileri.
Hı hı. Misal.
Çok rahat e, biz de şey yapabiliyoruz.
Evet.
Onları taklit edebiliyoruz. E, küçük ölçekli, küçük mesafelerde çalışmak üzere.
Hı hı.
Üzerine kamera
Haberleşme amacıyla da kullanılanlar varmış sanıyorum. Hı hı.
e, çok çeşitli amaçlarla istifade etmek mümkün.
Evet.
Bomba imha için bile uzaktan kumandalı araçlar kullanılıyor. Üzerine fünye yerleştirmek suretiyle. İş makinesi olarak da istifade ediliyorlar. O yüzden performans hani herhangi bir alanda kullanılabiliyor.
Önemli. Hı hı.
Benim az evvel e, videoda gözüken kendi yaptığım jip birazcık daha böyle şeydi. E, performanstan ziyade e, ölçekliliğe, ölçekli görünüme önem verilen modellerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Daha detaylı fakat takla atmaya daha e, hevesli bir şeye sahipti, yapıya sahipti.
Hı hı hı. E, on iki yıldır bu işin içindeyim diyorsunuz. Siz bunun eğitimini veriyorsunuz belki de, öyle değil mi? Ya da kimler veriyor? Nasıl alabiliriz biz bunun eğitimini?
Ben dilim döndüğünce insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Fırsat bulursam da hani birebir münasebetle bunu birçok modelci yapmaya çalışıyor. Çünkü kendilerinin çoğunlukla sütten ağzı yanmıştır.
Hmm.
Başkalarının da e, benzeri şeylerden sıkıntı çekmesini istemezler.
Doğru.
O yüzden
Peki bu internette filan bu büyük sıkıntıdır. Özellikle çocuklar, gençler için.
hmm,
İnternette işte efendim model uçak yapımı. Gel bak şunu şuna tak, bunu buna tak. E, araba yapımı. Bunlar ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı bilgiler? Tehlikeli olabilirler mi?
birbiriyle çelişenleri de çok zaten. Tehlikeli olmaz. Yani ki tehlikeli olmaz ama hani e,
O içten patlamalı falan filan bir şeyler yapmaya kalkarsa çocuk, ha?
e, tabii <laughs> onu yapması zor. E, idamesi zaten problemli. Hani dışarıdan satın alsa bile çalıştırmada e, sıkıntı çıkıyor.
Evet. Sıkıntı yaşar. Evet.
Çalıştırsa bile zaten yaşayabileceği en büyük problem ilk başta elini yakmak olur.
Hı hı.
Egzozuna değerse e, elini yakmak olur.
Hı hı.
Onun haricinde zaten on dört yaşın altındaki kimseye tavsiye edilmiyor uzaktan kumandalı ciddi modeller.
Hı hı.
E, bir veli sorumluluğunda e, birlikte yapılması, kurulumunun ayarlarının birlikte yapılması tavsiye ediliyor.
Satılırken de bu e, şart koşuluyor mu satın alınırken?
Koşuluyor da çoğunlukla lafta kalıyor. Keşke birazcık daha şey olsa, bu konuya özen gösterilse.
Hı hı hı.
Bu hani birçok insan ortak şikayeti. Hani e, hevesle gelen e, insanlar gözleri parlıyor. Az evvel bana söylediniz ya, araba alayım veya uçak alayım, helikopter alayım.
Hı hı.
Ah, ne kadar güzel bir tekneymiş diye geliyorlar dükkana.
Bu işin toplayıcılığını yapan var mı? Yani koleksiyonerliğini yapan var mı? Bu işte arabası da vardır, uçağı da vardır, bununla çıldırıyordur filan, öyle değil mi?
Mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Mutlaka vardır. <laughs> Ama evli değildir.
<laughs> Vardır ama evli değildir.
<laughs> Varsa bile tabii. O konuda sıkıntı oluyor çünkü.
E şimdi hani yakıt dedik, idame dedik, pahalı bir şey de dedik. Bu işin e, fiyat aralığı nedir?
Pahalı.
Hani baştan bilelim de ona göre hiç...
Aralık yok. Başlangıç var. Ucu açık.
Ha, aralık yok diyorsun.
Hayal gücünüze bağlı tabii. Ee, üstüne e, ne koyabileceğiniz tamamen sizin hayal gücünüze bağlı.
Hı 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 hı.
Şöyle diyeyim, uzaktan kumandalı denizaltı dahi var. Akvaryumda balık kovalayabileceğiniz, hiç e, şey yapmayacağınız, belki aklınıza gelmez.
Hı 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 hı.
Ama hani aklınıza fikir geliyor, modelini üretebiliyorsunuz. Casus uçak dahi yapabilirsiniz bugün. Oturduğunuz yerde ben onunla çekim yapıp kayıt e, elde ettiğiniz görüntülerle de eğlenebilirsiniz.
Hı hı hı.
Onları herhangi bir klipte, filmde zaten sıkça, sıkça rastladığımız havadan çekim sahneleri, uçakla, helikopterle çekildiğini zannettiğimiz sahneler aslında model uçakla, model helikopterle çekiliyor tabii.
Model uçaklar şey. Ha, güzel, güzel bir yöntem.
Çünkü model helikopterin oluşturacağı türbülans çoğunlukla sahneyi bozacağı için E, büyük helikopterin oluşturacağı türbülans sahneyi bozacağı için model helikopterden istifade edilir.
Hı
Çok daha küçük, çok daha çevik olduğundan dolayı da aralara sığması daha pratik olur.
Film çekimlerinde, fotoğraf çekimlerinde kullanılıyor, öyle değil mi?
Tabii tabii. Çok sık kullanılıyor, çok yaygın kullanılıyor.
Hı hı. Peki e, uluslararası arenada bu işin böyle bir tahmin ediyorum ki büyük büyük e, işte ne bileyim e, kuruluşları vardır, sivil toplum kuruluşları vardır, bir araya geliyorlardır. Neler yaşanıyor dünyada bu konuda?
Dünya özellikle dediğim gibi son beş yıldır çalkalanıyor. Çok ciddi manada özellikle Amerika'nın başını çektiği bir şey bu.
Hı hı.
E, hobi akımı. Çünkü dediğim gibi hani insanların sadece vakit geçirdiği, sadece eğlendiği bir alan değil, aynı zamanda çok ciddi, başka zaman başka yerlerde öğrenmeleri çok zor olacak, çok daha pahalıya mal olacak bilgileri teknik bir hobi olduğu için burada e, öğrenebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Keyifli vakit geçiriyorlar ve kurallara uygun yaparlarsa da yaralanma riski, herhangi bir şekilde canlarının sıkılma riski çok aza iniyor.
Peki bunların bir yedek parça sorunu var mı, yaşanıyor mu sıkıntısı?
Gerçek modellerin yedek parçası her zaman olur.
Hı.
Ama oyuncak e, adı altında piyasada satılan çok rekabetçi modeller var.
Çakma diyorsunuz yani.
Ta kendisi, ta kendisi.
<laughs> Onlar, onlarda sıkıntı vardır diyorsunuz.
Şöyle diyeyim, hazır kutulu bir modelin fiyatı yedi yüz lira, sekiz yüz lira civarı söyleyebilirim.
Evet. Hı hı, hı hı.
İçerisindeki basit donanımla beraber onu iyi bir donanımla tekrar kurmak isterseniz iki bin lira civarı bir şey söz konusu oluyor, meblağ söz konusu oluyor.
Hı hı.
Lakin ondan çok daha gösterişli, çok daha havalı, üstelik farları da yanan, fakat yüz elli liraya satılan model de var.
Aman dikkat.
Aman dikkat, aman dikkat, çünkü kırıldığı zaman kalıyorsunuz yaya.
Farına kanmayın. Doğru, o kadar paraya da yazık oluyor değil mi?
Kesinlikle.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Harika, güzel şeyler yapıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Takipteyiz.
Tamamdır.
Teşekkürler.